Merhaba, içeriğime hoş geldiniz. Bugünkü mutfak çalışmamızda şöyle malzemelerimizi gösterirsek bir fikriniz olur mu? Bir tahmininiz var mı? Bunlar marshmallow. Bitter çikolatalı pudingimiz var. Yani burada marshmallowlu puding yapacağız bugün. Bitter çikolatalı. Güzel bir deneyim olacağını düşünüyorum. Birbirine yakışacağını düşünüyorum. Böyle pudingimizin içerisinde eti puf tarzı bir esnek tatlıyla buluşan bir esnek yapı oluşacak. Çok keyifli olacağını düşünüyorum damakta. Böyle bir deneme yapalım istedim. Bu marshmallowlarımızı bıçağımızla ikiye bölelim. Kullanacağımız kaselerin içerisine pudingimizi dökerken araya marshmallow kullanacağız. Şöyle 1 litre süt kullanacağız. 2 paket puding kullanacağız. 1 paket marshmallow kullanacağız. Yani yaklaşık 8 kase kadar bir şey çıkacak. Şeker kullanmayacağız. Zaten pudinglerin içerisinde bir miktar şeker oluşuyor. Marshmallow'un tadıyla birlikte yeteri kadar şekere ulaşacağımızı düşünüyorum. Üzerine süslemek için kırık fındık, Antep fıstığı, Hindistan cevizi gibi süslemeler yapılabilir. Lezzetinize göre bunları size bırakıyorum. Ben de pişirirken üzerine süs için bir şey kullanırsam bakacağız bakalım. Çalışmamıza başlayalım. Umarım beğeneceğiniz güzel bir içeriğe ulaşırız.
Oda sıcaklığındaki sütümüzü tenceremize alıyoruz. Evet. Şeker kullanmayacağımızı söylemiştik. Şimdi pudingimizi açıyoruz. 1 litre süte 2 paket demiştik. Zaten üzerlerinde ne kadar süt kullanacağınız ölçüleri yazıyor paketlerin. Şimdi yavaş yavaş kaynadığı zaman altını kısıp kıvam alıncaya kadar karıştırmaya devam edeceğiz. Kaynadıktan sonra altını kıstık. Şimdi gördüğünüz gibi koyulaşıyor. Biraz daha koyulaşacak. 1-2 dakika daha şey yapacağız. Yavaş yavaş kaynarken. Böyle ufak ufak karıştırmaya devam edeceksiniz. Sonrasında böyle tabakların içerisine, kaselerimize birer parça marshmallow koyduk. Üzerine biraz dökeceğiz. Sonra araya birer tane daha marshmallow koyup evet. Şimdi bunun altını kapatıyoruz. Artık yavaş yavaş kaselerimizin içerisine doldurma zamanı geldi.
Şöyle bir kepçe yardımıyla marshmallowlarımızın üzerine birer sıra döküyoruz şimdi. Şimdi şöyle arakata yapar gibi olacak. Şöyle birer marshmallow daha ilave edelim. Evet, hazır kestiğimiz için bazılarına torpil yapalım. Yerken yiyenin şansına olsun. Evet, 3 parça daha güzel olacak. Artık hepsini dengelemiş olalım şöyle. Bir tane de buraya koyalım. Bir tane de buraya, tamam. Şimdi kalan pudingimizi güzelce hepsine paylaştıralım.
Evet. Dip sıyırmayı sevenlere evin küçüğü dibini sıyırır. Şimdi videoyu sonlandırmak için biraz acele ediyorum. Tam soğutmadım ama şöyle birazcık süslememizi de yapalım. Çünkü lezzetini çok merak ediyorum ben de. O yüzden sizler kadar ben de çok merak ediyorum. Çünkü mantıklı geldi. İlk defa uyguladığımız bir şey. Bakın marshmallow güzelce yumuşamış. Yani bunu yapay zekaya da sordum. Bu lezzet çikolatalı olunca çok uyumlu olacağını söylüyor. Şöyle yediğimiz zaman vallahi tam beklediğim gibi olmuş. Çok güzel olmuş. Muhteşem. Hiç şeker atmadık. Marshmallow'la pudingin kendi içindeki hafif şekeri çok güzel dengelemiş. 3 parça marshmallow'a rağmen güzel oldu. Beğeni like'lar atmayı unutmayın. Hype'larınızı bekliyoruz. Süper teşekkürlerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olmadan takip eden izleyicilerimiz lütfen abone olarak takip ederseniz bizleri daha büyük, daha güçlü hale getirirsiniz. Yeni içerik ve çalışmalarda buluşmak dileğiyle. Sağlıklı günlerde tam zamanlı Pusula Çağlayan'da kalın. Hoşça kalın.